Merhaba arkadaşlar, bugün ekşili köfte yapacağız. Daha çok Güneydoğu bölgesinde, Akdeniz bölgesinde yapılan bir yemek. Birçoğunuz biliyormuşsunuzdur. Malzemeler burada gördüğünüz 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1,5 çay kaşığı kadar kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, bir miktar tuz, tuz isteğinize göre, 1 yumurta, 1 soğan rendeleyeceğiz, 2-3 yemek kaşığı un, bunu da kıvama göre ayarlayacağız. 1 su bardağı da irmik, buraya da 2 su bardağı bulgur koyduk. Bunu 2 su bardağı suyla 4-5 dakika ıslayacağız şimdi. Kapat. Şimdi 2 su bardağı suyla bulgurumuzu 4-5 dakika ıslayacağız. Kaynar su tabii ki. Ağzını da bir kapakla kapatacağım. Ondan sonra bekleyeceğiz. Bu arada beklerken soğanımızı rendeleyeceğiz. Tamam. Tamam. Şimdi 4-5 dakika geçti. Bunu alıyoruz. Önce bir irmiği koyuyoruz. Şöyle bir elimle karıştırıyorum.
Eldiven takma.
Evet. Soğanı rendeledikten sonra biraz suyunu sıkıyorum acısı gitsin diye. Onu da koyuyoruz. 1-2 kaşık un koyacağım. Sonra duruma göre bakacağız. Şöyle biraz alayım. Baharatları atıyorum. Bir yumurta. Ve bir kaşık salçamız var. Domates salçası. Onu da koyuyoruz. Bunları bir karıştırıyoruz. Yanımıza biraz soğuk su alacağız. Sonra arada elimizi batırmak için, kıvam vermek için lazım olabilir.
Kabımız biraz dar geldi sanki. Daha geniş bir kap. Artık sonlarına geldik. Köftemiz olmak üzere. Geniş kaba aldım rahat yoğurmak için. Bir 4-5-6 dakika yoğurmak gerekiyor. Şimdi oldu mu diye yapmamız gereken şey, şöyle bir tane parça alıp elimizde yuvarlıyoruz. Bunu da suyun içine atabilirsiniz. Orada dağılmazsa olmuş demektir. Köftemiz olmuş bizim. Şimdi onu köfteleri yuvarlayacağız. Şöyle bir suyla üstünden düzeltip geçelim. Evet. Ben size biraz göstereyim. Ondan sonra kendim yapıp bitireyim. Bitmişini görürsünüz. Şöyle önce küçük parçalar alıp atıyoruz tepsinin içine. Boyutları bazıları küçük bazıları büyük olabilir. Artık çok önemli de değil. Bunları yuvarlıyoruz. Böyle ikişer ikişer de yapabiliyorsanız, yoksa teker teker yuvarlayabilirsiniz. Böyle. Tamam. Köftemizin sonuna geldik. Son köfteleri de yuvarlayalım hep birlikte. Ondan sonra ekşili köftemizin pişme aşamasına geçeceğiz. Oradaki malzemeleri de göstereceğim sizlere. Nasıl pişirdiğimizi de göstereceğim ve sonra servis edeceğiz. Bu kadar. Kasaptan aldığım yağlı kuşbaşı eti nohutla birlikte haşladım. Üzerine şöyle 1,5 çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. Hatta daha az olsun, çok ekşi olmasın. Sonra nohutuyla birlikte bir iki fokurdadıktan sonra köfteyi ekleyeceğim şimdi. Kaynasın. Yağını üzerine sonra yakacağız.
Evet, bakıyoruz. Kaynasın. Ben de yavaş yavaş köftelerimi ekleyeyim bozmadan. Böyle nasıl bitiririm bilmem. Teker teker. Yavaş yavaş ekleyeceğiz bunları. Şöyle biraz risk alıp <laughs> hepsini birden salladık içine. Şimdi bunlar etlerimizle 10 dakika kadar kaynayacaklar. Ondan sonra yağını yakacağız üzerine. 10 dakika demeyelim de 7-8 dakika kaynadı. Haşlarken suyuna tuz atacağız. Onu söylemeyi unutmuşum. 1,5 tatlı kaşığı ya da 2 tatlı kaşığı, bu tadına bakarak da atabilirsiniz. Şimdi altını kapatıyorum. Yağını hazırlayacağız hep birlikte. Şimdi üzerinin sosu için yarım çay bardağı ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz istediğiniz yağı kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tepeleme dolu acı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 2 tatlı kaşığı nane. Antep usulünde nane bol kullanılır. O yüzden biz de bol koyuyoruz. Şimdi başlayalım. Şurada yakalım. Salçamızı koyalım. Güzelce salçamızı yağda biraz yakacağız. Salça kokusu gidinceye kadar.
Evinizde tohum sumak varsa bunu haşlarken o sumağı öncelikle sıcak suyla ıslayıp onun içerisinde pişirebilirsiniz eti, nohutu, köfteyi. Yoksa sıvı sumak ekşileri satılıyor Antep'te. Her yerde de bulabilirsiniz artık sanırım. O sumak ekşilerinden köfte piştikten sonra istediğiniz miktarda ekşiliğini kendinize göre ayarlayıp piştikten sonra yalnız eklemenizi öneririm. Köfte çok daha lezzetli oluyor o şekilde. Yoksa da bizim yaptığımız gibi limon tuzuyla da yapabilirsiniz ama ben ekşisini biraz sumak katabilirim. Ekşi sumağım var sıvı olarak. Salçamız yanıyor. Biraz daha kavurmamız lazım. Biraz döke saça çalışıyoruz. Şimdi biberlerimizi ekleyelim. Evet, sıra geldi bol nanemize. Onu da ekledikten sonra çorbamıza bunu katacağız. Şimdi bir kepçe alayım, katayım. Servis ederken görüşelim. İşte son hali bu köftemizin. Çok güzel, çok lezzetli bir köfte elde ettik arkadaşlar. Deneyenler, beğenenlere afiyet olsun.